Hadi oğlum at şunu at. Hadi at bana bana.
Ali.
At.
Ali.
Hayır bu tarafa at hadi.
Oğlum.
Sen bana at.
Gel bakayım buraya sen.
Ne var anne ya?
Yeter artık oynadın. Hadi gel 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 gel. Dur bakayım dur. Terlemişsin. Yürü hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk. Geç de elini yüzünü yıka. Şuraları silsene. Görmüyor musun? Çamur içinde kalmış.
Silmiştim demin.
Sildiysen sildin. Bir daha sil. Hem sen yemekleri yaptın mı bakayım?
Ocakta pişiyor.
Ocakta pişiyor. Elini çabuk tut. Sofrayı hazırla. Ömer gelir birazdan.
Ne ulan bu? Zehir mi çorba mı? Kim yaptı lan bunu?
Ayşe yaptı.
Beceriksiz karı. Hayatta neyi yapmayı becerdin ki zaten?
Yapma evladım, böyle konuşma. Günahtır, olmuş bir kere.
Ana, sen de Ayşe'nin avukatı oldun valla. Ne koruyorsun bu beceriksiz şeyi?
Ben ikinizi de ayırmam Fidan. Ama günah değil mi ona da?
Evimizin tadını tuzunu kaçıran sanki o değil.
Yeter be. Kesin sesinizi. Zehir ettiniz bana yemeği.
Böyle harap etme kendini kızım. Bak ben de üzülüyorum.
Anacığım, ne kadersiz bir kadınım ben. Ömer haklı. Eğer bir çocuk yapabilseydim, o zaman üstüme kuma getirmezdi.
Kader işte. Bahtsız yavrum benim. Üzme kendini, güçlü ol.
Yıllardır baktığın yetmedi mi bu kısır kadına? Yolla gitsin babasının evine. Bak o zaman ne mutlu oluruz. Oğlumuz sen ve ben. Ha Ömer?
Kaç defa söyleyeceğim. Olmaz. Bizim kitabımızda yazmaz böyle bir şey.
Ne yani? Ömür boyu katlanacak mıyım ben ona?
Katlanacaksın Fidan. Başka yolu yok. Hem niye dertleniyorsun ki? Evin bütün işini o yapmıyor mu?
Anlamıyorsun Ömer. Bak, biz bize olalım istiyorum. Ben razıyım. Yaparım bütün işleri. Ha kocacığım?
Yeter artık Fidan, hadi. Uykum var benim.
Bol bol havuç yediler. Sevinip gülüşerek kurtulduk mu dediler. Ama tavşanın bir derdi varmış.
Ali, gel buraya bakayım.
Ama anne bana masal anlatıyor.
Sana gel buraya dedim. Ne musallat oluyorsun sen oğluma? Ali'me sakın bir daha yaklaşma. O benim oğlum. Anlıyor musun? Benim oğlum.
Fidan ben, ben ne yaptım ki?
Daha ne yapacaksın? Başımızda püsküllü bela. Sen de gurur olsa çoktan giderdin babanın yanına. Gitsene babanın yanına artık. Rahat bıraksana bizi.
Sabret kızım, sabret.
Ana vallahi giderdim babamın evine. Ama almazlar beni. Alsalar giderim.
Üzülme benim altın kalpli gelinim. Ömer oğul sevdasına Fidan'ı kayırıyor. Sabredeceksin kızım, sabredeceksin.
Yakalasana hadi.
Ya böyle işte. Ömer duyacak diye ödüm patlıyor.
Deme be Fidan abla. Ayşe kötü bir şey yapsın. Ay inanmam.
Peki nereye kayboluyor öyleyse saatlerce? Soruyorum neredesin diye cevap veremiyor. Sen olsan ne düşünürsün?
Ayşe sessiz kızdır. Kendi halindedir ama demek yere bakan yürek yakanmış.
Bu işin altında bir iş var ama... Bak, emin olmasam tövbe anlatmazdım sana.
Bir çay daha dökeyim mi?
Yok yok, kalkacağım. Ömer gelir birazdan.
E, otursaydın ne güzel konuşuyorduk.
Bak komşu, sakın kimseye söyleme anlattıklarımı.
Aa.
Ömer'in kulağına giderse öldürür vallahi şeyi.
Aa. Söyler miyim hiç? Sen merak etme. Hadi yine gel. <laughs>
Allah'a ısmarladık. Aman aramızda kalsın anlattıklarım.
Kız Nermin. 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 Gel. Gel hadi gel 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 gel.
Ay ne oldu kız abla?
Benden duymuş olma ama Ayşe var ya.
Ha?
Evden kayboluyormuş ikide bir. Günahı boynuna ama iyi konuşmuyorlar.
Aa, hayatta inanma.
Ay vallahi kız. Kumalık başına vurdu herhal. Ay ne de namuslu gözükür değil mi?
Ayşe bunu yapsın. Çok şaştım kız abla.
Hı hı.
Diğeri erkencecik çıkmış, kız da gitti galiba.
Sağ olasın abi.
Benim karı söyledi vallahi.
Ömer'de de günah var. Ee, karısını toptan unutursa olacağı bu.
Ya günahtır. Laf taşımayın kadınlar gibi. İşi vardır çıkmıştır kadının. Niye hemen kötüye yoruyorsunuz?
Öyle deme. Beş parmağın beşi bir değil. Olur mu olur.
Selamün aleyküm millet.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ömer gel geçelim şu masaya. Hadi.
Hayrola Hüsnü, bir durum mu var?
Ömer bir şeyler duydum ama eğri midir doğru mudur bilemem. Günah da almak istemem.
Ne oldu ki?
Ayşe yenge.
Ne olmuş Ayşe'ye?
Sen evden çıkınca sokağa fırlıyormuş. İleri geri konuşuyor mahalleli.
Ayşe. Benim Ayşe. Kim diyor lan bunu?
Tövbe ben inanmadım. Ama ateş yanmayan yerden duman çıkmaz. Ama sen yine de öfkelenmeden bir öğren şu işi.
Sağ olasın Hüsnü. Ben gidip işin aslını öğreneyim.
Senin ne dediğini kulağın duyuyor mu oğlum? Ayşe'nin şuradan şuraya adım attığı yok. Kim dediyse sana iftira atmış benim gelinime.
Yalan Ömer, iftira!
Bir daha bu evden dışarıya adım attığını duyarsam gebertirim seni, bacaklarını kırarım. Anne bak, sana da söylüyorum. Bu kadın evden dışarıya çıkmayacak.
Ne yani? Kadın bu evde kalmaya devam mı edecek? Gitmeyecek mi bu evden?
Kes lan sesini!
Ağlama kızım. Geçecek. Her şey düzelecek. Oh. Ağlama çocuğum.
Nasıl onu bu evde tutarsın Ömer anlamıyorum. Konu komşunun yüzüne nasıl bakacağız biz?
Uzatma. Ben de zaten öfkeme kapıldım. Günahını aldım kadının. Ayşe yapmaz.
Ay bir de kadın namus timsali kesildi başımıza. İnanmıyorum. Gitsin bu evden Ömer. Gitsin. İstemiyorum.
Ee, yetti be. Zıbar hadi. Hadi anne geç kalıyoruz. Otobüsü kaçıracağız.
Tamam oğlum.
Akşama döneriz tamam mı? Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Hadi kalın sağlıcakla.
Güle güle. Selam söyle anne, güle güle.
Hadi.
Güle güle anneciğim. Güle güle. Ah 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 ah.
Anne ne olur dışarı çıkayım.
Benim güzel oğlum. Yiğidim benim. Hadi çık dışarı ama çok terleme mi yavrum?
Hı?
Hadi.
Tamam.
Başımın belası kadın. Senden nasıl kurtulacağımı biliyorum ben. Ancak geberirsen kurtulacağım senden.
Yardım edeyim mi Fidan?
Aa, yok yok Ayşe'cim. Sen... Sen işine bak, ben hallederim. Ayşe, ben düşündüm, taşındım. Madem bu evde birlikteyiz, bu evde kardeş kardeş yaşayalım ha, ne dersin?
Sahi mi söylüyorsun Fidan?
Artık ağız tadıyla yaşayalım değil mi Ayşe? Ben sana çok haksızlık yaptım. Beni affet.
Ah, ben her şeyi unuttum bile Fidan. Ah, kayınvalidem bizi böyle görseydi nasıl sevinirdi.
Ya. Artık böyle olacağız.
Ay.
Al bak, sana kurabiye yaptım. Afiyetle yersin artık. Oldu mu Ayşe?
Çok sağ ol Fidan. O zaman ben de çay koyayım geleyim.
Aa, hay Allah, ben nimetlere kadar çıkacağım. Beni çağırmıştı. Sen ye, beni bekleme.
Tamam.
Ah.
Ayşe teyze ben çok susadım.
Dur hele. Ben sana su getireyim.
Ne o? Kurabiyelere mi bakıyorsun?
Hı hı.
Eh, annem bana yapmıştı ama sana kısmetmiş. Canın çektiyse al bir tane.
Hepsini alayım mı?
Hepsini alabilirsin. Hadi çok derleme.
Tamam.
Ah Fidan sen mi geldin?
Kurabiyeleri yemedin mi sen?
Yok, Ali istedi, ben ona verdim.
Ne? Ali'ye mi verdin? Zehirli kurabiyeleri Ali'ye mi verdin? Ali nerede? Söylesene nerede o?
D- dışarıda oynuyor.
Ali! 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 Oğlum! Ali! Ne yaptım ben? Oğlum benim. Ne yaptım ben? Ah ben ne yaptım? Kendi ellerimle oğlumu öldürdüm. Ayşe, seni öldürecektim ben. Ali. Oğlumu öldürdüm, Ali'mi. <laughs> Ben öldürdüm. Ben öldürdüm Ayşe. Onu ben öldürdüm. <laughs> Ali.
Fidan, içinde büyüttüğü kötülüğün cezasını acıların en büyüğü olan evlat acısıyla ödedi. Hayatta o kadar güzel duygular var ki. Sevgi, dostluk, dürüstlük, mutluluk. Yüreğimizi bu duygularla dolduralım. Kötülüğün içimize girmesine izin vermeyelim. Gizli dünyaları izlediniz. Haftaya buluşuncaya kadar yüreğinizden iyiliği ve sevgiyi eksik etmeyin. Hoşça kalın.